Yine dezavantajlı gruplar e, çerçevesinde
Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve İçişleri Bakanlığı tarafından yürütülen İç Güvenlik Sektörünün Sivil Gözetiminin Güçlendirilmesi Projesi kapsamında Buca'da kurulacak olan Yerel Önleme ve Güvenlik Kurulu çalışmalarını hayata geçirmek için Buca Kaymakamlığı önderliğinde ikinci Buca Çalıştayı Danışma Toplantısı gerçekleştirildi.
pırlanta merkezleri, dezavantajlı mahallelerin ihtiyaçlarına uygun
Kentin sorunlarını çözüme kavuşturabilmek, kurumsal koordinasyonu sağlamak ve ortak eylem planları geliştirmek amacıyla yapılan toplantıya Buca Kaymakamı Mahmut Nedim Tunçer ve Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç da katıldı.
da iç ve dış göç konusunda yerel işletmeler,
Çalıştay'da ilçedeki sorunlar dört gruba ayrılarak çözüm için eylem planları belirlendi. Gruplardaki temsilciler konuları enine boyuna masaya yatırarak çözüm için görev paylaşımı yaptı.
pozitif bilinç yaratmaya yönelik uygulamalar, bağımlılıkla mücadele sertifika programı.
Çalıştay'da değerlendirilen konular arasında ulaşım, iç ve dış göç, eğitim, ilçedeki suç oranını azaltmak, yaya güvenliği, bağımlılık oranının azaltılması, gürültü kirliliği, kayıt dışı işletmeler, engelsiz yaşam, sokak hayvanlarına karşı şiddetin engellenmesi gibi birçok başlık yer aldı.